Merhaba arkadaşlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün domates konservemizi yapıyoruz. Dün pazardan 25 kilo bir kasa domates aldım. 10 TL'den aldım arkadaşlar kilosunu. Ama çok güzel bir domates. Biraz erken olabilir ama şimdi koca kasadan bir tane bile çürük çıkmadı. Hepsi çok güzel domatesler. O yüzden de ilk çıktığında alıp yapıyorum ben. Fire vermiyor. Evet arkadaşlar, bunu mutlaka size öneriyorum. Hem çok pratik hem de inanılmaz lezzetli bir konserve oluyor. Neye kullanırsanız kullanın. İster makarnanıza, ister fasulyeye, patlıcana, neye kullanırsanız melemene muhteşem, gerçekten muhteşem bir konserve oluyor. Size öneriyorum ve bu videoda size canlı yayın tadında hepsini kademe kademe anlatacağım. Önce ne yapıyorum? Domateslerimi alıyorum şöyle ve ovarak yıkayacağım arkadaşlar. Ova ova. Çünkü ben kabuklarıyla birlikte kullanıyorum. Kabukları salça oluyor zaten ve bizim konserveye asıl lezzetini veren şey o kabuğuyla birlikte yapılan domates oluyor. Şimdi ben domateslerimi hızlı bir şekilde ova ova yıkayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yıkayıp sofra bezi üzerine koyduğum domateslerimin biraz suyunu süzmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da yapım işlemine geçeceğim. Evet, domateslerimiz iyice bir suyunu çekti. Şimdi artık işleme başlıyoruz. Çok pratik, gerçekten çok kısa sürede yapabileceğiniz bir konserve bu arkadaşlar. Şöyle sadece domatesi alıyorum Şu uç kısmını koparıyorum. Yani alıyorum. Sonra ister ikiye bölün. Domates biraz iri burada. O yüzden biraz dilimlere ayırıyorum. Şu şekilde sadece yapacağınız işlem bu. Başka bir şey yok. Yani bir saatte 25 kilo konserveyi yapabilirsiniz. Öyle saatlerce uğraşmanıza hiç mi hiç gerek yok. Ve dediğim gibi bunu bu şekilde deneyin. Lezzetine doyamayacaksınız arkadaşlar. Bundan sonra da konservelerinizi hep bu şekilde yapacaksınız. Evet, şimdi bu şekilde doğramaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu arada tencerenin altını yakıyorum. Biraz altını kısıyorum. İlk önce biraz sulansın. Ondan sonra tabii ki açacağım. Tencere ocaktayken ben doğrayıp devam edeceğim. Bu da bana zaman kazandırmış olacak. İşimi çok daha çabuk bir şekilde yapmış olacağım. Evet, bunu döktükçe karıştıralım ki yanma yapmasın. Biliyorsunuz bu domates sulu bir domates değil. Zaten lezzetini de oradan alıyor. Ekşilik yok. Sulu değil. Etli bir domates. O yüzden de çok lezzetli oluyor. Evet, tencere yeterince doldu. Ve şimdi böyle karıştıra karıştıra biraz pişiriyorum. Evet, bu aşamada artık rondodan geçiriyoruz. Çok fazla pişirmiyoruz bu konumda çünkü rondodan geçtikten sonra da tekrar kaynayacak.
Aşkım.
Evet arkadaşlar, güzelce bir rondodan geçirdim. Şimdi tuzunu koyup biraz kaynatacağım. Ondan sonra da şişelere alacağım. Sağ olsun can komşum yine imdadıma yetişti. Şimdi bu aşamada deniz tuzu atıyorum. Şöyle bir kaşık, 1,5 kaşık arkadaşlar, 2 kaşık değil. Ve biraz tuzuyla kaynasın. İşlem bitmiş olacak.
Bana kaynar mı?
Bu kaynarken ben de kalan domatesleri doğramaya devam ediyorum. Evet, bu durumda artık kaynamaya başladı ve bunu doldurmaya geçiyoruz. Tabii bunun altını kapatmıyoruz. En kısa getiriyoruz. Altı açık kalacak. O şekilde doldurulacak. Evet, şöyle pratik bir şekilde ilk partiyi kavanozladık ve hemen arkasından geri kalan domatesleri doğrayıp yine içine koyuyorum. Evet, bu ikinci tencerem. Arkadaşlar 25 kiloyu iki partide bitirmiş oluyoruz.
Çok sıcaktı.
Evet, buna da yine şöyle 1,5 kaşık iri deniz tuzu koyuyorum ve bu da kaynayıncaya kadar güzel bir kaynayacak. Ondan sonra bunları da dolduracağız. Evet, bu da dolacak kıvama geldi ve şimdi bunun da altını kısarak yine doldurmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, domates konservesini yaptık ve ters çevirdik. Artık bunlar yarına kadar böyle kalacak. Yarın tekrar düze alacağım. Evet, bir gece beklettiğim domateslerimi şimdi düzüne çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi artık bunları ışık almayan bir yerde muhafaza edeceğim. Tabii bunlar bana yetmeyecek. Ben bir 25 kilo daha yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sırada ne var? Bu muhteşem sosla şöyle güzel bir kıymalı makarna. Bugünkü menümüz kıymalı makarna. Evet, bende kalın, renkli kalın. Hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.